Fenerbahçe'de flaş ayrılık. İstanbul'dan ayrıldı. Serdar Dursun geri mi dönüyor? Szymanski'ye bir talip daha. Fenerbahçe'de kadroda arka planda kalan Miguel Crespo için hareketli anlar yaşanıyor. Fenerbahçe, La Liga ekibi Rayo Vallecano ile Miguel Crespo'nun satın alma opsiyonlu kiralık transferi için anlaşma sağladı. La Liga temsilcisi Rayo Vallecano'nun Portekizli orta saha oyuncusunun menajeriyle sözleşme şartlarını görüştüğü ifade edildi. Madrid'e giden Miguel Crespo, İspanyol kulübü için sağlık kontrollerinden geçiyor. Haberde, maaşının tamamını Vallecano'nun karşılayacağı belirtildi. Ayrıca, Vallecano ile yapılacak sözleşmede Crespo'nun satın alma opsiyonunun dört milyon euro olduğu aktarıldı. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla on sekiz maça çıkan Crespo, bir gol ve bir asistlik performans sergiledi. Serdar Dursun geri mi dönüyor? Fenerbahçe'de yerli hedefler arasında listeye sürpriz bir isim girdi. Teknik direktör İsmail Kartal'ın sezon başında ayrılığına izin vermemesine karşın daha fazla oynama isteğiyle Karagümrük'ün yolunu tutan Serdar Dursun'un dönüşü gündeme geldi. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, Ankaragücü maçının ardından forvet transferiyle ilgili bir açıklama yapmış ve şu ifadeleri kullanmıştı: "Yerli santrafor ile ilgili birkaç aday var. Bununla ilgili kulüp tarafı ilgileniyor." Fenerbahçe Sportif Direktörü Mario Branco, Fatih Karagümrük'te forma giyen eski oyuncuları Serdar Dursun ile bir araya geldi. Branco'nun, Serdar Dursun ile kısa bir görüşme gerçekleştirdi. Serdar Dursun'un geri dönüş ihtimalinin olduğu ve oyuncunun da geri dönmeye sıcak baktığı öğrenildi. Ayrıca, Fatih Karagümrük takımının da ayrılığa sıcak baktığı kaydedildi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları arasında Fenerbahçe'de forma giyen otuz iki yaşındaki forvet oyuncusu, çıktığı altmış dört karşılaşmada on dokuz gol ve dokuz asistlik performans sergilemişti. Fatih Karagümrük ile ise doksan üç maça çıkan Serdar Dursun yirmi beş gol ve on asist kaydetti. Szymanski'ye bir talip daha. Fenerbahçe'nin en çok konuşulan transferlerinden biri Sebastian Szymanski oldu. Sarı lacivertliler, Dinamo Moskova forması giyen Polonyalı orta saha oyuncusunu dokuz nokta yetmiş beş milyon euro karşılığında transfer etti. Fenerbahçe, yıldız futbolcuyla ise dört yıllık sözleşme imzaladı. yirmi dört yaşındaki oyuncu, sarı lacivertli formayla sergilediği oyunla kısa süre içerisinde taraftarın sevgilisi oldu. İsmail Kartal'ın vazgeçilmezleri arasında yer alan Szymanski, gösterdiği performansla Avrupa ekiplerinin de dikkatini çekti. Tottenham'ın talip olduğu Polonyalı yıldızla ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İngiliz basını, Tottenham'ın ardından Arsenal'in de Sebastian Szymanski'yi istediğini yazdı.
Haberde Tottenham'ın Szymanski için otuz beş milyon euro teklif etmeyi planladığı yazılırken, Arsenal'in yıldız oyuncuyu Tottenham'ın elinden almak için bir hamle yapmayı düşündüğü kaydedildi. Haberde ayrıca Arsenal ve Tottenham'ın yanı sıra Napoli ve Real Sociedad'ın da Polonyalı futbolcuyla ilgilendiği aktarıldı. Sebastian Szymanski bu sezon Fenerbahçe formasıyla otuz beş maça çıktı. yirmi dört yaşındaki oyuncu, on iki gol ve on dört asistlik bir performansıyla yirmi altı gole doğrudan katkıda bulundu. Szymanski'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. Polonyalı oyuncunun güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro.